Ben de oturuyorum işte, ne yapayım? İşte ders falan yaptım. İyi iyi. Kardeşini göremedim. O nerede? Ha, evet, o nerede olduğunu ben de bilmiyorum ki. Bizi hiç rahat bırakmaz yoksa vallaha. Neyse neyse, böyle daha iyi. Evet, bence de böyle daha iyi oldu. Yoksa sıkardı bizi. Tamam, evet bence de. O zaman Lisa ablaya selam söyle. Sen de seninkine görüşürüz. Görüşürüz canım. Allah Allah, gerçekten bu kız nerede ya? Beni rahatsız etmedi bugün hiç. Gidip hemen bir bakayım. Bir şey mi oldu ya? Tık tık, girebilir miyim? Gir. Bloom, sen niye odadan çıkmıyorsun? He? Ya bugün Lupin dayımın doğum günü ya. Ne? Lupin dayımın doğum günü mü? Evet, sana kimse söylemedi mi ya? Of ya. Ya yok, hiç söylemediler, ben unutmuşum ya da. Ya nasıl unuttun? Hadi git hazırlan hadi. Öf tamam ya. Of. Öf tamam, hadi git. Hadi git. Tamam ya. Ay, çocukları en sevdiği böğürtlenli kekten yaptım ama inşallah duşa girerler ya. Bir de onları sokmak çıkartmak var. Bir de Lupin'in doğum günü bugün. Neyse, onları böylece aklına alırım. <laughs> Hadi Allah'ım sen bana şanslı. Hadi gideyim bari. Aa anne, ne yapıyorsun sen? Kızım sen ne yapıyorsun burada asıl? Anne ben de kardeşim yanına anladım. Ben de size en sevdiğiniz böğürtlenli kekten. Ne? Kek mi yaptın? Çok teşekkür ederim. Hadi gel yiyelim. Alın bakayım çocuklar. Kekleriniz bunlar. Heh, böğürtlenli kekleriniz. Hadi yiyelim. Hadi. Hadi başlayalım. Hadi başlayayım çocuklar. <laughs> Hadi. Hadi artık. Tamam. Anne, ellerine sağlık. Ellerini çak anneciğim. Aha, teşekkürler. Beğendiniz mi çocuklar? Ha? Bir de bugün duşa gireceksiniz. <gasps> Ne? Anne hayır hayır duşa, anne hayır girmeyelim lütfen anne girmeyelim. Anne, ama çocuklar girmek zorundasınız. Pis kokuyorsunuz. 2 gündür duş almıyoruz. Anne lütfen girmeyelim. Hayır gireceksiniz. Anne hayır gireceksiniz dedim. Tek kelimeyle gireceksiniz maalesef. Ya anne istemiyoruz. Ya, evet anne ya lütfen. Çocuklar hadi duşa. Hadi. Anne. Hayır mis gibi olacak. Anne hayır. Tamam ilk senden başlayalım. Hayır. Hadi gel kızım bak güzel olacaksınız. Ha, anne duy. Önce şunlardan atalım. Evet anne. İyi tamam. Sizin için bugün renk kuşaklı atacağım. Çıkın bakayım. Biraz kayın. Anne duy. Yapamadık.
Çıkacağız. Ay benim elime gel. Çıkacağız sonra böyle koyuyoruz. He, böyle pum. Aa, çok güzel oldu. Mükemmel oldu anne. Evet. Hadi artık uzatmayalım. Evet anne, hadi çok güzel oldu. Tamam. Hadi artık seni yıkamaya başlayayım Darla. Geç olmasın ki dayınızın da doğum gününe geç kalmayalım. Şöyle yıkayayım seni. Oh mis. Mis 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 saçını şöyle. Ha, vücut şeyini alayım. Oh, vücut losyonunu da aldım. Vücut kremini de sürelim böyle. Vücudunda oh mis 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 mis. Mis gibi güzel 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 oldunuz. Oh, güzel kızlar gibi. Oh bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı. Hadi. Seni de böyle oh oh. Saçını da şöyle köpürtelim. Şimdi yıkayalım. Anne beni ne zaman yıkayacaksın? Ya da beni yıkama anne. Ben kaçacağım.
Sakın deneme, kovalama. Senin gibisini çok
Islak ıslak nasıl geçtim? Bloom gelemez. Bloom seni döveceğim. Bloom, Bloom, Bloom gel gel. Anne hayır. Bloom gel. Anne, ha, Bloom. Anne. Anne yıkamayacağım. Yıkanacaksın Bloom geç. Beni sinirlendirmeyin ya. Yıkanacaksın. Hadi mis gibi olacaksın. Hadi ver şampuanını kızım sen. Evet Bloom çok güzel olacaksın. Ya sen yıkandın niye böyle diyorsun? Öf. Hadi kızım şöyle. Oh bıcı bıcı. Oh şuradan da. Oh. Ay kızım dur ben de düşüyordum. Oh şuradan da saçını şöyle. Oh oh oh. Tamam. Oh mis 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 mis. Şu saçını da heh, vücut losyonunu alayım. Oh vücudunu da yıkayalım. Kızım biraz da ha. Oh mis gibi oldunuz. Mis gibi. Güzel kızlar gibi oldunuz. Hadi çıkabilirsiniz. Yaşasın ya, yaşasın ya. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Cehennemden kurtuluyoruz. Abartma kızım, abartma. Hadi üstünüzü giymeye gidiyoruz hadi. Güzelim bak kıyafetlerini ne güzel hazırlamışsın. Evet anne hazırladım. Hadi gel giydireyim sana. Şöyle öncelikle saçını yapalım. Gel kızım. Tamam. Evet şöyle oh mis gibi çiçekli tokan. Oh çok güzel oldun. Şimdi gel elbiseni de giyelim. Evet çok güzel oldun kızım. Gel parfümünü de sıkayım. Oh mis gibi. Oh çok güzel koktun. Anne evet çok güzel oldum. Hadi. Tamam. Kızım bir şey ihtiyacın var mı da? Yok anne. Anne yanımızda köpeğimi de götüreyim mi? Yok kızım olmaz. <laughs> Biliyorsun Lupin amcan korkuyor. Tamam. Hadi geliyorum. Amansızlık ilk Aa, kızım ne yapıyor? <laughs> Anne TikTok çekiyordum da. Odama keşke dalmasaydın. Ha, neyse benim elbisem hazır, giyeyim mi? Gelin mi yani? Evet evet ben de onun için geldim. Tamam o zaman. Önce saçımı mı yapacaksın? Evet kızım gel. Gel tamam. Böyle takın takayım. Tamam çok güzel oldum. Evet kızım. Şimdi kıyafetini gel giydireyim. Oh. Evet anne çok güzel oldum gerçekten. Dayım çok beğenecek. Neyse ben TikTok çekeceğim. <laughs> Tamam kızım. <laughs> Tamam. Bu oyuncağımı da aldım. Tamam kızım. Hadi ben de giyineceğim. Tamam. Ay kızım dur ben de geliyorum.